Bak bu adaşınındı. Dedenin. Cumali dedemin mi? Hayır. Gerçek dedenin. İdris'in yani. Beğendin mi? En çok onu beğendim. E almıyorsun hala? <laughs> sen var ee, Babasının oğlu, sen adamı parmağında oynatırsın. Var mı? En çok bunu beğendim, en çok bunu beğendim. Teşekkür ederim. Bir daha anneme söyleme, en çok bunu beğendim.